Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoda sizinle birlikteyiz. Bu videomuzda SPACESIP projesini sizinle beraber inceleyeceğiz. Şu anda OXBULL üzerinde IDO yapacak. Onun linkini aşağıya bırakacağım. Birazdan detaylarına bakacağız hep beraber. Öncelikle SPACESIP bir Play to Earn oyunu. Yine bir klasik bir gaming projesi. Farklı tarafı daha öncesinden karakterler için NFT satışı yaptı. Bir hype'da yakaladı bu sayede. Bence güzel bir hareketti bu. Şu anda gördüğünüz gibi sold out diyor. Oyun içinde oynanacak karakterleri sattı OXBULL üzerinde anlaşmayla. O yüzden güzel bir hava yakaladı. Oyunun şöyle genel olarak oyuna bakalım bir ana sayfasından. Evet, oyunda uzayda geçecek tabii ki bir gemi oyunu. Burada kendi takımımızı oluşturup burada farklı işte NFT gemiyle aslında bir gemi elde edeceğiz. NFT olan bu gemileri ve bu gemileri geliştireceğiz ve savaşacağız farklı diğer oyuncularla veya bilgisayara karşı. Bu sayede de coin kazanacağız. Farklı, evet, burada galaksilere gidiş var ve bu galaksilerde bazı işte fetihler yapabileceğiz. Farklı savaşlar yapabileceğiz. Onun karşılığında da yine ödül kazanacağız. Oyun oynadıkça tabii ki başka gemileri de ele geçirebileceğiz. Yani bir NFT kazanabileceğiz. Sonra bunu oyunun marketplace dediği yerinde satabileceğiz. Genelde genel olarak 4 karakterden oluşuyor. Burada gördüğünüz gibi ateş, su, elektrik ve çimen şeklinde 4 farklı özellikle karakter belirlemişler ve bunların da birbirine karşı üstünlükleri ve zayıflıkları bulunuyor. Bunlar da savaşta etkili olacak herhalde. 4 kategori var. Rare, Super Rare, Special Super Rare şeklinde. Bunların da dediğim gibi satışını yaptı. Videosu var burada, tanıtım, küçük bir tanıtım, buradan izleyebilirsiniz. Roadmap'ine bakacak olursak şu anda bu gördüğünüz gibi bu aşamadayız. Artık IDO'sunu ve NFT satışını yapacak. Oyun bu aşamada artık aktif olacak ve NFT Marketplace'i aktif olacak. Onun dışında diğer bir aşamada ise bir sonraki çeyrekte burada boss fight dediğimiz, yani büyük bir boss'la savaşma aktif olacak. Daha sonrasında bir merkezi borsa listelemesi de planlamalar arasında mevcut. Takımla ilgili bilgilere buradan ulaşabilirsiniz. Uzak doğulu çoğunluğu benim gördüğüm kadarıyla.
Bilgilerini buradan isteyenler inceleyebilir. Partnerlerine bakalım ve yatırımcılarına bakalım. Bu önemli bizim için. Pools ve Oxbull'u burada direkt gözümüze çarpıyor. Bu ikisi bir IDO platformu bildiğiniz üzere. İkisi de IDO yapacak. İki platformda da IDO yapacak. Onun dışında gördüğünüz gibi X21, Basic Capital, Titan Ventures, Phoenix var ve Network var. Bir Metaverse projesi bildiğiniz üzere. Bunun desteğini alması da önemli. Cardia Ventures arkasında bu şekilde destekçileri ve yatırımcılarını da buradan görebilirsiniz. Proje ile ilgili Tokenomics kısmına bakalım hemen. Burada white paper'ında oyunla ilgili detaylı açıklamalar var bu arada. İsteyenler bunları da inceleyebilir. Nasıl kazanılır? İşte oyundaki bu NFT'lerin birbirine karşı üstünlüğü, ne kadar hakkı olduğu, ne kadar puan olduğu hepsini burada anlatmışlar. İsteyenler inceleyebilir. Ben tokenomics kısmına geçeceğim hızlıca. Burada evet toplam keşke adeti yazsalardı. Burada daha net bir şekilde olabilirdi toplam arzı, işte initial market gibi. Bunu yazmamışlar. Direkt token distribution kısmı var. Buraya bakacağız. Pre-IDO yaptı. Oxbull üzerinde şu an IDO yapacak. IDO'daki satış fiyatı 0.02 dolar olacak ve bu toplam arzın %1'lik kısmına denk geliyor. Herhalde buradan da toplam arzı hesaplayabiliriz. Buraya %1'lik kısmı olduğuna göre herhalde 1 milyar adet toplam token olacak. İlk IDO anında, ilk listeleme anında %30'unu açacak bu tokenların. Daha sonrasında haftalık %10 dağıtımını yapacak. Yani 7 haftada toplamda 2 ayda bitirecek toplam dağıtımını. Bunun dışında private sale için gördüğünüz gibi %8'lik bir açılış var. Pre-IDO için ise %18, fakat stratejik partner takım hiçbirini açmayacak. Marketing kısmı da %0 açılacak listeleme anında. Ve bunun dışında bakalım mining kısmı var. Play to earn, reserve dediğimiz kısımları da hiçbiri açılmayacak. Liquidity kısmının %19'luk kısmı açılacak. Bu da zaten oyun içinde yani bir satış baskısı oluşturabilecek bir durum yok. Bu şekilde tokenomics verilerini de buradan inceleyebilirsiniz yine white paper'ından.
Şöyle Twitter'ına bakalım. Twitter'ında şu an 77.000 takipçi var. Gayet iyi bence takipçi sayısı. Burada gördüğünüz gibi NFT satışını da 1 dakika 30 saniyede yapmışlar, bitirdiler. Gayet güzel bir hype'ın ve ilginin olduğunu gösteriyor. Şu anda Oxbull için Tier 3 başvurusu açık. Tier 3 için bildiğiniz üzere 50 Oxbull tutmanız gerekiyor. Bu da yaklaşık şu an 200 dolara yakın bir fiyatı var. Bunu 200 dolara yakın Oxbull token'ını cüzdanınızda tutarak ve o tuttuğunuz cüzdanla başvuru yaparak şu anda katılabilirsiniz. Bu bir referanslı link değil. O yüzden yani biriyle paylaşmanız ya da referans durumu yok. Sadece 50 OXB tutup başvuruyorsunuz ve çıkarsa alım hakkına sahip olacaksınız. Çıkma şansı da çok düşük değil bu arada. O yüzden ben tavsiye ediyorum. İmkanınız varsa bunu mutlaka alın ve tutun. Bunun dışında başka eğer başvurusu açılırsa mutlaka paylaşacağız. Şimdilik herhalde bu kadar, başka bir başvuru yok. Pool üzerinden de stake'siz bir başvuru olmadığı için onu koymadık. Oxbull'un düşük bir ücretle stake olduğu için Oxbull Tier 3'lerini biz paylaşıyoruz kanalımızda. Şimdilik bu kadar. Proje ile ilgili ilerleyen süreçte yeni bir eğer gelişme olursa mutlaka ekleyeceğiz dediğim gibi. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın, bol kazançlar.